Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Playground modda video çekeceğiz.
Evet.
Ve bu tuvalet videoları olacak. Bakın arkadaşlar ilk önce modları.
Sen gece mi gidiyorsun, gündüz mü gideceksin işe?
Gece.
He.
Bir sürü modum var arkadaşlar.
Ne oldu?
Yok bir şey. Sordum. Öyle gündüz alırsın diye.
Bak gibi tuvaletler modu var. Şu Spider-Man, Garten of Banban, şu bu her şey var işte, şu Marvel
Aslında geri bakıyorum.
Yine benim şuram iyileşmedi ya.
karakterleri. Her şey var.
Nasıl bir ağırlık taşımışım ben.
Ağrıyor mu ya?
Marvel karakterleri, FNAF.
He.
Evet, FNAF geldi, FNAF geldi. FNAF geldi. Hadi bakalım.
Gel buraya.
Hem Skibidi tuvalet videoları arkadaşlar hem de FNAF videoları hep gelecek arkadaşlar.
Akşam gram zam geldi şerefsizlere bak ya.
Neye anne?
Ah şerefsizlere.
Bakın.
Neye zam geldi ki?
AK Particiler sevinsin orospu çocuklara.
Bakın arkadaşlar. FNAF. FNAF. Bunun şeyleri yok mu? Yok galiba.
Bravo.
Buraya bak.
Bravo.
Evet, burada.
Bravo sana Emir.
Bu bunun değil ama.
Bravo.
Bu. En sevdiğim karakter benim şey ya.
İkinci Kemal kızdı mı kafasına vuruyor.
Yo, ben kafamı vuruyorum anne.
Yani buydu. Çok güzel.
<laughs>
Şimdi size bir şey göstereceğim.
Ay, ay, ay.
Bakın arkadaşlar.
Acıdı.
Nereden buldun sen onu ya?
Ha, oradaydı. Benim şeyde çiçek.
Selamünaleyküm.
Benim çiçekte nerede bulduysan.
Bu var işte arkadaşlar. Burada TV Man var. Böyle. TV Man.
Sen neye zam gelmiş dedin anne?
TV Man'in ölmesine üzülen like at.
Her şeye be. Kafandan ne geldiyse.
Bir de şey var arkadaşlar.
Bir poğaça olmuş 9 lira.
Bakın.
Evet. Orada mı 9 lira?
Başka yerde bilmem.
Bu var işte.
Gel lan buraya, bırak şunu.
Burada o şey var.
Anam kuşuma vuracak.
Siren kafa var. O oyun delisi bu ya. Bak bu Huggy Wuggy oyunu kastırıyor.
Çınar da Kur'an kursuna gidiyormuş ya.
Evet. Daha yeni başladı.
Annesi geldi mi?
Ne?
Almaya geldi dedim.
Direkt yiyor işte böyle arkadaşlar. Arkadan sesim çıkıyor, telif yemeyin diye açın. Burada işte arkadaşlar bunlar var. Kameraman. Ne? Duruştu biri top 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 yes. Bu var işte. Burada da bu var. Bu öldürdü işte bu.
Var ya bak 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 bak.
Deli işte bu deli öldürdü.
Evet.
Burada da ele geçirilmiş la. Düşman.
Oh.
Evet, arkasında bu. Ya, vallahi bunu çok beğendim, bak şuna. Şuna bak.
Oğlumun filmini açalım. Dur. Nerede senin filmin?
Böyle işte arkadaşlar. Bunlar falan. Iy arkadaş, arkadaş. Ha. Açma anne.